Sektörel televizyon programımız Şehirden Haberler sizin için sektörün önde gelen isimlerinde sizlerle buluşturmaya kaldığı yerden devam ediyor diyoruz değerli izleyicilerimiz. Size bugün Antalya Konyaaltı'ndan sesleniyoruz ve mimarlık sektörü diyoruz. Yapmış olduğumuz faaliyet ve hizmetlerimize, kalitelerimize değineceğiz. Müşteri memnuniyetimizi konuşacağız. Bu alanda ne gibi projelerimiz var diyeceğiz. Tüm bu merak ettiklerinizin cevaplarını da Emre Bey'den alacağız tabii ki diyoruz ve programımıza başlıyoruz. Emre Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. Ee, iyi. Siz sormalı. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de Şehirden Haberler ekibi olarak size en güzel şekilde de ağırladınız diyoruz. Çok iyiyiz. E, tabii burada konuşacağız hizmetlerimizi, faaliyetlerimizi ama biz öncesinde sizi biraz tanıyalım mı?
E, tabii ki ben e, Emre Büyükemir. E, EXA Mimarlık Mühendislik İnşaat Şirketi'nin e, genel müdür yardımcısıyım. Aynı zamanda şirket ortağıyım. E, yaklaşık mimarlık sektöründe altı yedi yıldır ama geniş ondan öncesinde de otuz beş yıldır bu sektörde e, faaliyet gösteriyoruz. E, İnşaatın, projeciliğin, tasarımın A'sından Z'sine kadar bugüne kadar her dalında olduk, olmaya devam ediyoruz.
Aslında ne kadar da güzel özetledik kendimizi diyelim. otuz beş yıldır bu sektörde olmak gerçekten dile kolay. Sektörde ün kazanmış bir isimsiniz aynı zamanda diye aktarıyorum buradan izleyicilerime. Peki Emre Bey, bu projeleri konuşmak için can atıyorum elbette ama öncesinde buradaki işletmemizdeki ekibimizi bir tanıyalım. İşletmemizin çok kısa bir kuruluş hikayesini sizden dinleyelim. Sonra projelerimize alalım diyorum.
Valla şirketimizin kuruluş hikayesini anlatmaya başlarsam bayağı sürecek. Şöyle, şirketimiz esasında e, bizim babamız tarafından biz doğarken, daha doğrusu benim doğumuma yaklaşık bir zamanlarda e, biraz öncesinde kuruldu. E, bu zamana kadar tabii ki e, babamızın yanında gerek inşaatlarda, inşaat şirketi üzerimizden geldik. Kendi şirketimizin de kuruluşu bundan yaklaşık altı yedi sene öncesine dayanıyor. Ee, üniversiteden döndükten sonra belli bir süre deneyim kazandıktan sonra kendi şirketimizi kurma kararı aldık. Ee, kendi tasarımlarımızı uygulamak, kendi imzamızı atmak projelere. Şirketimizin e, kadrosu ya inşaat şirketi olduğumuzdan dolayı biraz kadromuz kalabalık. E, gerek inşaatlarımızda olsun, e, C E O'muz, formenimiz, E, ofis arkadaşlarımızla beraber büyük bir aileyi şu an itibariyle şu kadar sayı diyemem. Çünkü inşaatta kaç kişi çalıştığına dair e, bizim genel müdürümüz, inşaatların direkt başında duran Gökhan Büyükemir durduğu için e, o daha net bir bilgiye sahip olur ama biz ofis çalışanı olarak şu an takribi burada yaklaşık altı yedi kişiyiz diyebiliriz.
Gayet güzel diyelim. Çok güçlü bir ekip kadrosuyla aslında, e, müşterilerimize en güvenilir hizmeti biz burada sağlıyoruz dedik. Şimdi biraz, e, proje kapsamlarımızı açalım, projelerimizden bahsedelim. E, mimarlık sektörü gerçekten bir sanat icra ediyoruz aslında. Bu sanatı sizlerden dinleyelim istiyorum ben. E, hangi projelerde yer alıyoruz ve projelerimizin yapılış aşamasındaki süreçlerinden de bahsedersek izleyicilerimize buradan da onu aktaralım.
Tabii ki. Ee, şöyle, bununla alakalı mimarlık sektöründe e, düşünce yolları var birden fazla. Bazıları e, sanatın fonksiyonu takip edeceğini söyler, bazıları fonksiyonu sanatı takip edeceğini söyler, bazıları e, estetiğin önemine, bazıları e, kullanabildiğin önemine dayanır. Biz e, bu trendlerde, bu yollarda her zaman bir tanesini takip etmek yerine kendimiz harmanlayıp kendi imzamızın olduğu bir tasarım yapmaya çalışıyoruz. E, projelerimizde tasarım ayağında e, şöyle yapıyoruz. Genelde insanları tanımaya çalışıyoruz. E, eğer özel, bireysel projeler ise e, tüm orayı kullanacak kişinin e, gereklilikleri, ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde onun hayatını kolaylaştıracak ve bu yaşadığı hayatı zevkli bir hale getirecek proje üretmek için çalışıyoruz. Ee, İnşaatlarımızda ise genel yaptığımız projelere tabii ki orada biraz daha genel halka yönelik. Çünkü e, mimarlıkta e, en üst yüzde yirmi ve en alt yüzde yirmi almazsınız. Ortada yüzde seksene göre yaparsınız. Ama bu işin fonksiyon tarafı, estetik tarafında işte orada istediğimiz kadar uçabiliyoruz.
Ne kadar uçabiliyoruz mesela?
E, tabii ki bunun e, belediyelerde e, emsal sınırları içerisinde kalmamız gerekiyor. Ama e, gerek katıldığımız ulusal gerek uluslararası konferanslarla, e, fuarlarla, orada edindiğimiz malzemeler, e, üretim teknikleriyle e, en efektif şekilde tüm halka e, hizmet edebilecek projeler üretmeye çalışıyoruz.
Gerçekten, e, bir hikaye anlatır gibi anlatıyorsunuz Emre Bey aslında. Hani siz dinlerken, e, bilmiyorum izleyicimize de geçmiştir inşallah. Gözümüzde o yapmış olduğunuz, e, her şey, tüm projeleri aslında canlandırıyorum ben bir yandan da. Peki, e, bir projemiz var diyelim ki. Bu projemizi, e, en hızlı sürede nasıl geliştirebiliyoruz? O sürecimizi açabilir miyiz? Yani ne kadar zamanımızı alabilir? Özel proje ya da bireysel proje.
Ee, bireysel projelerde genelde projelendirme süresi, ilk tasarım süresi e, mimarla çizdiren e, müşteri arasındaki iletişime bakıyor esasında. Özel projelerde. Müşteriyle ne kadar hızlı iletişim, ne kadar açık, net birbirimizi tanıyabilirsek projenin tasarım safhası da o kadar hızlı bitiyor. E, genel projelerde ise, yani inşaat projelerinde ise e, bu süreç yaklaşık üç dört ay civarını bulabiliyor. E, tabii ki bu e, tasarımın ne kadar hızlı oturacağına, çünkü fark edersiniz bazen e, gerek bu istenerek olsun, gerek ilk önce istenilmeden bir yerden ilham alınarak olsun, ortaya bunu tasarlayan mimarın hoşuna giden veya buradan yola çıkarıp bunun üzerine bir mantık kurabileceği bir proje oluşturduğu sürece e, bu süreç yaklaşık dört, hadi beş ay diyelim, biraz daha uzun olsun.
Yani aslında çok da uzun bir süre değil gerçekten. Hani yani maksimum, e, normalde nereden baksak sekiz dokuz hatta bir yılımızı alabilecek, e, şeyler olduğunu düşünüyorum ve biz en hızlı bir şekilde projemizi teslim ediyoruz. Doğru mu anlıyorum?
Tabii ki ya şöyle, e, projenin tasarımıyla e, bunun realize edilmesi, ikisini tabii ki bunun süresini ayırmamız lazım. Çünkü e, realize kısmı yaklaşık bunun üç ay civarında falan sürüyor. Hani o tarafı yanlış anlaşılmasın izleyicilerimiz. E, o konuda hızlıyız Allah'a şükür. Ama projeyi tasarlama babında, bunun estetik tarafında bir iki ay süresinde süre civarında süre alıyor.
Peki, e, farklı projelerimiz de olacak mı? Farklı projeler düşünüyor muyuz ve, e, yurt dışında projelerimiz de var mı diye yönelmek istiyorum size.
E, yurt dışında e, çalıştığımız ofisler var. Beraber proje ürettiğimiz ofisler, e, danışmanlık verdiğimiz ofisler, gerektiği yerde danışmanlık aldığımız ofisler. E, yurt dışıyla bağlantılarımız var. Kendi inşaatımızda yurt dışında inşa ettiğimiz projemiz şu an itibariyle yok. Ama programlanması var. Tabii ki ileride projelerimiz olacak. Genç bir ekibiz. E, bu konuda hırslıyız, azimliyiz. E, öyle olduğundan dolayı sürekli yeni projelere adım atmak için sürekli yeni planlar oluşturuyoruz, yeni projeler çiziyoruz. Ee, yolumuzda, çizdiğimiz yolda hızla ilerlemeye çalışıyoruz bu konuda.
Basamak basamak ilerliyoruz aslında ki işin en arka platformundan geldik biz bugünlere kadar. Yani bir işin mutfağı vardı. Biz o mutfaktaydık. Daha sonrasında da buralara kadar geldik. Sanatımızı da icra ediyoruz diyoruz. Gerçekten tebrik ediyorum sizi. Ee, peki, şunu da sormak istiyorum. Bir problemle karşılaşabilir miyiz? Yani olur, olabilir tabii ki. Hepimiz hata yapabiliriz. Bir sorunla karşılaştığımız zaman, e, müşterilerimize o krizi nasıl yönetebiliriz? Memnuniyeti nasıl kazanabiliriz?
E şöyle, <laughs> mimarlığın zaten tüm e, yapılış, e, uygulanış, yapılış mantalitesi diyeyim, gerek e, bunun tekniği diyeyim, tamamıyla problem çözmek üzerine. Zaten mimarlık bir problem çözme sanatı. Yani bunu estetik bir halde yapma sanatı diyeyim daha doğrusu. E, problemlerle sürekli karşılaşıyoruz. Zaten mesleğimiz gereği. E, bu problemleri nasıl çözüyoruz? Eğer problem hızlı bir şekilde çözülebiliyor ise bizim tarafımızdan problemi çözüyoruz. Problemde müşterimize, proje çizimlerinde müşterimize herhangi bir yansıması olacaksa onunla beraber oturuyor, hızlıca bir karar alıyoruz. Çünkü bunun çözümün belli başlı yolları var. Yollardan birini ivedilikle seçiyoruz ve o yolda bir an önce ilerliyoruz.
Ee, Emre Bey, öncelikle teşekkürler aktarmış olduğunuz değerli bilgileriniz için diyoruz. Ee, ve eminim ki gerçekten e, işimizde zaten uzmanız ama kalitemize ne kadar güveniyoruz diye soracağım. Elbette ki güveniyoruz. Biz bu kaliteyi bir de sizden dinlemek istiyoruz.
Ya bu konuda esasında ilk önce şunu söyleyeyim. Biz e, kendi kalitemizi dışarıdan duymayı daha çok seviyoruz. Kendimizi anlatmaktansa. Genelde müşterilerimize diyoruz ki yani bizi dışarıda sorun, e, etrafa onların söylediği bütün her şeyi olduğu gibi kabul ediyoruz demekle beraber. E, bugüne kadar e, hiçbir zaman kaliteden ödün vermedik. E, kaliteden ödün vermektense e, kazancımızdan veyahut oluşabilecek durumlardan ödün verdik. Onun yerine her zaman kaliteyi birinci sınıfa koyduk. E, zaten aldığımız geri dönüşlerden de bu zamana kadar kaliteyi önem verdiğimiz otuz beş senelik bir şirketin bu kadar dayanması e, alelade bir işte zaten mümkün değil.
Sektörün önde gelen isimlerinden Emre Bey'le çok güzel bir yeni bölüm programı hazırladık size. Bizim bir sonraki sektörde ve duraklarımızda görüşmek dileğiyle diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.